Fareler birer kemirgendir ve her şeyi kemirirler. Siz biz evimizde uyurken onlar uyumuyorlar. Sürekli iş başındalar. Ev ve iş yerlerimizin elektrik tesisat kablolarını, sistem data kablolarını kemirerek kısa devre sonucu yangın facialarına veya arızalara sebep olabilirler. Ayrıca fare deyip geçmeyin. Onlar veba mikrobunun ve hanta virüsünün aktif taşıyıcılarıdır. Taşıdıkları mikrop ve virüs nedeniyle yakın zamanda dünyada ve ülkemizde ölümcül hastalıklara sebep oldukları herkes tarafından bilinmektedir. Ya böcekler? Onlar astım alerjik hastalıklarının başlıca nedenleri. Benim fare böcek sorunum yok demeyin. Bugün değilse yarın size de uğrayabilirler. Hatta evinizi, iş yerinizi istila edip mekan bile tutabilirler. Önemli olan başımıza bir iş gelmeden, bir dert açmadan tedbirleri almaktır. Onları sprey, ilaç veya zehir gibi kimyasallarla öldüreceğim derken kendi hayatınızı kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Dahası ilaç veya zehirle öldürülmeleri sonucu etrafa saçılan kötü koku ve zehir atıkları ise bir bambaşka tehlike. Ürünümüz yaz gecelerinde sizi uyutmayan, gecenizi kabusa çeviren sivrisineklerin de korkulu rüyasıdır. Bundan sonra sizin değil, onların hem gecesi hem gündüzü kabus olacak. Artık ev ve iş yerlerinizi onlarla paylaşmak, onlarla birlikte yaşamak zorunda değilsiniz. Faresiz, böceksiz mekanlar herkesin hakkıdır. Peki ama çaresi nedir dediğinizi duyar gibiyim. Çaresi Teknopest'in ürettiği ultrasonik haşere kov ürünleridir. Fare ve haşereleri dışarıdan sokmaz, içeride barındırmaz bir sistemdir. Bu davetsiz misafirleri yediğimiz, içtiğimiz gıdalardan, yaşadığımız mekanlardan uzak tutmak hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Merhaba, ben Zülbiye Keleş, Yıldız Kalıp'ta çalışıyorum. Yemekhane sorumlusuyum. Biz yemekhanemizde haşere kullanmazdan önce yemekhanemizde fare ve haşereler çok vardı. Bu cihazı kullandıktan sonra çok memnun kaldık. Böyle bir problemimiz kalmadı.
Şimdi rahat bir nefes alın, telefonu alın, kendinize ve sevdiklerinize bugün bir iyilik yapın. Ekranda gördüğünüz telefonları şimdi arayın. Teknoloji harikası ultrasonik kovucuyu stoklarımız tükenmeden sipariş verin.
Buradan yetmiş beş milyonun önünde tüm noterlerimizin ve tüketici hakem heyetlerinin huzurunda açık ve anlaşılır bir ifadeyle beyan ediyoruz ki altmış gün kullanıp da olur ya eğer memnun kalmazsanız yüzde yüz koşulsuz iade garantisini taahhüt ediyoruz. Onlardan kurtulmak ve onlara karşı tedbirli olmak işte bu kadar kolay ve ucuz. Zehir yok, ilaç yok, tuzak yok, sprey yok. Cihazın fişini elektrik prizine takın ve kurtulun. Fare, hamam böceği, karınca, sivrisinek, örümcek, akrep, yılan ve benzeri zararlılar sizlerden uzak, kendi doğal ortamlarına dönsünler. Cihazlarımız insanlara, evcil hayvanlara ve diğer elektronik sistemlere karşı hiçbir olumsuz etkisi yoktur.
Kimyasal etki göstermeden fareleri kovacağına inanmıyordum e, cihazınızın. Haşere kovu kullandıktan sonra sadece dalga yayarak farelerin kovulduğunu şahit oldum. Kullanışlı bir alet, tüm mekanlara da tavsiye ediyorum.
Firmamız milli ve uluslararası kalite ve norm belgelerine sahiptir. Farelerin ve haşerelerin bağışıklık kazanamadıkları özel yazılım teknolojisine sahip tek üründür. Orijinal ürün kutusuyla birlikte gelen kullanma kılavuzunda ve garanti belgesinde de yazıldığı gibi cihazı yere veya yerden elli santim yükseklikte sorunlu noktalara doğru yönelterek sabitleyebilirsiniz. Cihazın fişini çekmediğiniz